Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Granny oynayacağız. Bu oyunu 32 keredir falan oynamışım. Yani 31 de olabilir. Ama hiç bitiremedik arkadaşlar. Day 1. Gün 1. İngilizcem çok iyi. Evet, teşekkürler. Şimdi evin içindeyiz. Korkuyorum. Kamera bura alacağım. Çok ters oldu lan. Amına koyayım. Neyse. Arkadaşlar kusura bakmayın. Kamera bura aldım. Ama <laughs> sakın korkmayın. Ben korkuyorum. Siz korkmayın. Bu ne amına? Burada da el var ya. Tam kamera bura aldım. Ananı sikeyim. Eğil eğil eğil. Altıma sıçıyorum. Ha, bak 5-6 keredir Granny oynuyorum ama hiç böyle.
I see you.
Dedi I see you. Dedi seni görebiliyorum. Ben de dedim harimi. O aşağı gitti, ben bunu alacağım. Bak bak bak. Ha, geliyor. Allah çarpsın, geliyor geliyor geliyor. Geliyor geliyor. Ne sikim? Altıma sıçıyorum. Geliyor geliyor geliyor. Orada senin. Amına koydum. Ne oldu lan? Hala bizi kovalıyor amına koyayım. Ya ben grafikleri full yaptım. Şimdi grafikler full diye oyun oynayamıyoruz. Kasıyor. Kapıyı açayım. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Adam direkt burada. Allah çarpsın, adam direkt burada. Gelme. Allah'ını seversen gelme. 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 Ananı sikeyim. Ya amını siktim çocuğu. Orospu nene gel buraya gel. Ama neneye karşı hayatım boyunca hiç kaybetmedim. Bir yaşlıyı da kaybedecek değiliz. Şu ana kadar toplam bir iki tane oyun bitirdik. Adam buraya kendi evini yapmış. Ananı sikeyim ya. Ses yaptık, bu gelecek bizi sikecek. Aa, amına koydum çocuk. Kaç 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 orospu çocuğu. Geliyor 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 hırrımın.
Geliyor. Geliyor. Aa! Senin ananı sikeyim. Amına koydum çocuğu. Orospu çocuğu. O sefer aşağı gideceğim. Boku yedik. Ananı sikeyim. Ya ben hiçbir korku oyunu hayatımda bitirmemişim. Ananı sikeyim. Siktir lan, seni bir daha buralarda görmeyeyim. Altıma sıçıyorum ya. Arkadaşlar daha çok korku videosu istiyorsanız beğenin. İzleyip de abone olmayanlar var. 7 gün önce video attım. 700 izlendi ama sadece 5 kişi abone olmuş. Allah razı olsun. Piç buraya tuzak kurmuş. Kardeşimin. Lan burası neresi amına? O tünele geldik. Ana. Arkadaşlar. Arkadaşlar orada. Allah çarpsın orada. Bak bak bak. Bak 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 Hırrimin. Hırrimin Hırrimin. Aha gidiyor. Ana bu nedir lan? Amına koyayım senin ananı sik. Oğlum kanalizasyona düştük. Bok çukurudur burası amına koyayım. Bu kim? Senin nenendir. Ailecek tipsizsiniz amına. Allah Allah. Ya amına koyayım, dönüp dolaşıp aynı yere gelmişiz. Amına sikeyim. Orospu çocuğu. Arkamda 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 bakayım. Geliyor, Kur'an'ıma geliyor. Şuradan gir. Buradan aşağı atla. Aç bunu. Kapat. Aha. Orospu çocuğu. Hayatımda yaptığım en büyük kaçış planını yaptım amına koyayım. Amına ananı sikeyim. Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Bir işe yaramadı, işe yaramadı. Yaklaşma, yaklaşma. Yaklaşırsan intihar ederim. Bir adım daha atarsan intihar ederim. Kur'an'ımı intihar ederim. İntihar ederim. Vallahi intihar ederim. Sikerim seni. Amına koydum seni. <laughs> Elime bir tane silah alam, onun kafasını kıracağım. Aç şu vazoyu bana ver hele.
Ananı sikim, bu ne lan? Kafama düştü amına. Allah Allah. Heriman neredesin? Abi böyle bekleyeceğiz. Granny gelsin. Bu gerizekalı da istemediğimiz yerde buluyor, istediğimiz yerde gelmiyor ya. Ben şimdi Granny bekleyeceğim. Aa gel Heriman. Vara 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 vara. Herrem. Bak seninle konuşarak da anlaşabilirdik ama sen yarramı yalamayı tercih ettin. Ananı sikeyim senin. Sülalesini sevdiğim. Ha, ben buradan düşmüştüm, evet. Evet, ben buradan 4 kere atladım. Komik mi? Orospu çocuğu. Komik mi? Evet ben atladım ben. Elini kaldırma, hareket yapma. Amına koydum çocuğu. Evet arkadaşlar, bugün de Granny'yi bitirdik. Bir dahaki bölüm... O neydi lan? Geldi geri gitti amına koyayım. Bir dahaki bölümde hangi korku oyunu bitirmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Çünkü ben çok güzel korku oyunu oynayan bir çocuğum. Korku oyunları hakkında çok Allah'a emanetsiniz, kendinize iyi bakın. Lan siktir sen de ikide bir gelip gitme amına koydum. Bay bay. <laughs> Bay bay. Sen abone olmadın. Senin ben amına koyayım.